Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güncel kümesimdeki hayvanları, eski hayvanlarıma, yani daha önce videolarımı izlemişseniz daha önceki tavuklarıma, horozlarıma ne olduğunu, şu anki kümesin durumunu görüyorsunuz videoda. Geçmiş videolarda kümesimin farklı bir durumda olduğunu ve şu an farklı bir durumda olduğunu size anlatacağım. Ve sebeplerini de açıklayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun bir süredir yoktum. Ee, o, video çekemiyordum, YouTube'a atamıyordum. Bunun sebebi arkadaşlar bir iş ile uğraşmamdan dolayı, hani başka bir işe girdim. Hani o işin yoğunluğu falan bir türlü denk getiremedim. Kümesimin bu şekilde olmasının durumu da arkadaşlar, kümes aynı kümes. Yalnız kümesimi temizledim. Bütün hayvanlarımı sattım, tavuklarımı sattım. Hatta bir önceki videomda grup tavuğum vardı, ka-, şey, karyağdı tavuğum vardı, ispenç, onun yavruları vardı. Hemen hemen hepsini sattım arkadaşlar. Elimde sadece, e, bu iki, e, tavuk horoz, bir de bir çift karyağdı ispenç kaldı arkadaşlar. Bunlar kaliteli, karyağdılar kaliteli. Bunlar da bir dostum bana elinde kaldığı için bana hediye olarak verdi. Ee, yani bu iki tavuk horoz, bir çift tavuk ve bir çift tavuk horozum kaldı. İki, bir artı bir, bir artı bir diye iki çiftim kaldı. Ee, bunun sebebi arkadaşlar ben, e, kümesimi çok tavukla doldurmuştum. Ve kümesim, e, temizliğini aksatınca koku yapıyordu arkadaşlar. Bu yüzden de, e, alt zeminini sürekli ben talaş bir de mucur dediğimiz o beyaz kumdan dolduruyordum. Bu mucur da çok tozlanma yapıyordu arkadaşlar. Hani bunu anlatıyorum ki siz de aynı hataya düşmeyin diye anlatıyorum. O tozdan dolayı, e, etraf tozlanıyordu. İşte bazı tavuklarım da hastalanıyordu ister istemez. Hani o tozun işte gözdedir, burnudur falan böyle üst solunum yolları hastalığı oluyor. Ben de kümesimdeki tavukları ha, e, pazarda şeyden, e, tavukları ondan sonra civcivleri, e, yavaş yavaş elimden çıkarttım. Toplu bir şekilde sattım. Bazılarını teker teker sattım. Sattım değil de sahiplendirdim diyelim daha doğrusu. E, elimde, e, yavrular tek kalmıştı. İşte onlar da büyüdü. Şu an bir karyağdı horozla bir karyağdı tavuk. Onlar orijinal arkadaşlar. Bunların ırk, onların ırkından geliyor. Onların sa-, saflığını koruyorum, yani o kanı koruyorum. Ee, ilerleyen süreçte ne gösterir bilemem. Benim şu an zaten yumurta vaziyette. Benim amacım şu karyağdı ırkını devam ettirmek.
Videolarımda zaten öyle devam ettireceğim arkadaşlar inşallah. İnşallah arkadaşlar daha kaliteli, daha güzel böyle tavuklar besleyip bir de işte biz bu işi yapa yapa işte hata yapıp tekrar öğrenerek arkadaşlar şey yapıyoruz. Allah'a şükür hastalanarak ölen tavuğum yani bir veya ikiyi geçmemiş şu ana kadar. Sürekli bir tedavi araştırması yaptım. İşte araştırdım, uyguladım. Ondan sonra uyguladım. Pozitif sonuç elde ettikten sonra sizlere anlattım. Kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kısa kısa videolar da olsa artık devamlı video yüklemeyi geciktirmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, yorum atıp maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.